Arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video çektim ve bir karar verdim arkadaşlar. Şimdi tam 3 tane sticker defteri yaptım. Bu ilk sticker defterim. Biliyorsunuz burada böyle Tung Tung Sahur, Şempanzini Bananileri çekmiştik. Burada Toy Story çektim. Bu The Stickers Book kanalında yayınlamıştım ama şimdi artık arkadaşlar bu defteri Elif ve Oyunları kanalının defteri yapıyorum ve bugün mesleklerle başlıyorum. Bakın böyle doktor, polis, bir sürü sticker buldum sizler için. Hepsi de meslekleri anlatan çok tatlı kendin yap stickerlar. Böyle bir tamirci var. İtfaiyeci. Arkadaşlar 3 kanalda da, yani Avatar Maker'da bir defter yeni konsept başladım. O şekilde gideceğim. Bu defter bu kanalın olacak. Bir deftere daha başlayacağım. O da The Stickers Book'ta ayrı bir defter olacak. Tam 3 tane sticker defterini aynı anda götürmeye karar verdim. The Yayınlas kanalında da kendin yap şeklinde işte sessiz kitaplarımızı, sticker çantalarımızı, kawaii kızlarını hepsini orada devam edeceğiz arkadaşlar. Surprise Box kanalımızda kargo açılımı ve kutu açılımı videolarına devam edeceğiz. Ve aynı zamanda Stickers World kanalında da Scan Stickers'ları yapmaya devam edeceğiz. Şu an 6 kanalı aktif şekilde bu şekilde ilerleteceğim. Bu 3 kanalda, yani sticker kanallarının üçünde de 3 ayrı deftere geçmeye başladım. Şimdi bu defter Elif ve oyunlarının ve çekilişlerinde her defterin her kanalda kendi çekilişini kendinde yapacağım arkadaşlar. Kendi kanalında yapacağım. Yani bu defterin çekilişi bu kanalda olacak. Yeni konseptli olan defterin çekilişi Avatar Maker'da olacak ve bir tane daha yeni deftere başlayacağım yine bu tarz kendin yap stickerlarla. O da arkadaşlar The Stickers Book kanalında olacak. Hepinizi kanalları takibe bekliyorum arkadaşlar. Mutlaka takip edin. Şöyle hemen itfaiyeci ile başladım. Tatlı bir meslek grubunun sticker'ını buldum ve çok da beğendim. Bu arada o kadar çok yeni stickerlar aldım ki Surprise Box kanalını mutlaka takibe alın. Orada arkadaşlar inanılmaz derecede güzel stickerları açıyorum ve görüyorsunuz hepsini zaten. Onları da daha sonra yapıştırıyorum. Bu arada çekilişlerim devam ediyor. Avatar Maker kanalında ve bu kanalda arkadaşlar çekilişler hala daha devam ediyor ve daha 3-4 günleri var. Her iki çekilişi de Shorts videosuyla açıklayacağım. Bilginiz olsun. Çünkü sadece çekiliş açıklamayı bir videoya sığdırdığımda çok fazla yakit alıyor ve aynı zamanda da yer kaplıyor. Yani sadece çekiliş videosu yüklemiş oluyorum ve hemen video atamıyorum bu sefer arkadaşlar. O yüzden de çekiliş videosunu Shorts videosunda açıklayacağım. Bunu da buradan söylemiş olayım. Bittikten sonra Shorts'ları takibe alın mutlaka. Her iki çekilişi de Shorts'larda açıklayacağım. Bu arada çekilişlere katılmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen ben de şimdi tamirciye geçtim. Böyle kendin yap şeklinde. Bu arada bunun stickerlarını çok beğendim. Çünkü çok güzel şekilde çıkabiliyorlar. Şöyle şu itfaiye arabasını şuradan alalım. Bunu başka yere yapıştırırız.
Şöyle aşağı alayım onu. Şöyle yukarıda tamircim olsun arkadaşlar. Bir sayfaya iki tane meslek grubunu sığdırdım ki hemen sayfalarımız bitmesin. Size çok daha fazla sticker hediye edebileyim diye. Dediğim gibi şu andaki çekilişleri sakın kaçırmayın. Birinde 1000'den fazla olan stickers kitabı veriyorum. Yani bir sürü stickerlar var. Böyle yapıştırdık. Diğer Avatar Maker kanalında onu etiketlerim açıklamalar kısmına. Diğeri de bu kanalda zaten bir önceki videoda hepsine bakabilirsiniz arkadaşlar. Bir sürü hediyeler hazırladım sizin için. Daha da çok şeyler geliyor arkadaşlar. Böyle sürpriz sürpriz kutulardan harika küçük küçük figürler, karakterler çıkacak. Surprise Box kanalında onları açacağız. Hepsini size hediye göndereceğim. Takip edip desteklerinizi bekliyorum. Şu anda tek ihtiyacım olan şey bu ve ücretsiz biliyorsunuz. Videoları sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Sadece videoya girdiğinizde, yorum atıp beğendiğinizde ve çıktığınızda arkadaşlar YouTube daha kötü bir şekilde geriye atıyor ve daha az öneriyor. O yüzden çok daha fazla izlenme dakikasına da dikkat ederseniz çok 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 mutlu olurum. Özellikle birden fazla kanaldan giren arkadaşlarım aynı cihazdan 6-7 kanaldan birden girdiğiniz için o videoyu çok geri atıyor. O yüzden girdiğinizde en azından videoları sonuna kadar her seferinde izlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. İlk sayfamız bu şekilde itfaiyeci ve tamirci olarak tamamladık. Hemen şimdi ikinci sayfama geçiyorum. Şöyle bakalım. Öğretmen arkadaşlar, bakın onun da araç ve gereçlerinden öğretmen olduğu çok belli, bir bayan öğretmen. Hemen onu da şöyle yapıştırıyorum. Bu defter arkadaşlar sadece bu kanalda çekimini yapacağım. Avatar Maker'da kendi defterini, The Stickers Book'ta da kendi defterini. 3 tane deftere aynı anda devam etmeye karar verdim. Çünkü videolar çok karışıyor. Biri önden gidiyor, biri arkadan geliyor. O yüzden her kanalın defteri artık ayrı olacak ve her defterin çekilişi de kendi kanalında olacak arkadaşlar. O yüzden bildirimleri de açmayı unutmayın. Diğer kanallarımıza abone olmayı da unutmayın. Hepsini açıklamalar kısmına etiketleyeceğim bu videoda. The Alinas kanalımızda harika sessiz kitaplar yapıyoruz arkadaşlar. En son bir tırnak kitabı yaptık. Gerçekten çok güzel. Onu da eğer çok izlerseniz size hediye olarak gönderebilirim arkadaşlar. Çekilişte onu katmayı düşünüyorum. Çok tatlı çünkü. Hemen şöyle devam ediyorum. Makası koyuyorum. Böyle bütün her şeyini size defterde göndermek istediğim için yapıştırıyorum arkadaşlar. Şöyle bakın çok da güzel oldu. Bu da arkadaşlar hakim galiba. Evet, elinde çünkü böyle yargı tokmağı var. Yine kelepçeler var. Bence bu hakim. Çünkü avukat olsa daha farklı olurdu. Bunu da nasıl yapacağız şimdi? Şu kepten dolayı şöyle olsa Ama elindeki şey de sığmayacak galiba. Evet, sığmadı arkadaşlar. Onu o yüzden şöyle birazcık daha... Bakın ne kadar kolay çıktığını görüyorsunuz ve güzel de yapışıyorlar. Yani defteri size hediye gönderdiğimde siz buradan çıkartıp istediğiniz her yere yapıştırabileceksiniz. Stickers cımbızı her çekilişte göndermiyorum ama çekilişte size gönderirken eğer ki yani lazımsa ondan da gönderebilirim, yazarsınız. Bu arada bir çekiliş planlıyorum arkadaşlar. Çok güzel biz tablolar yapıyoruz. Bilmiyorum biliyor musunuz elmas kitinden. Onlardan size bir çekilişte hem çerçevesini hem kendini hediye etmek istiyorum. İnanılmaz güzel duruyor odalarınızda. Bunu ister misiniz? Buraya kadar dinlediyseniz eğer buna da bir şey yazarsanız çok sevinirim. Bazı videolarda, diğer kanallarda falan bunu göstermiştim. Oradan da bakabilirsiniz nasıl olduklarına. Buna dair bir çekilişle size, yani ücreti falan onların normalde çok pahalı. Ben size ücretsiz bir şekilde göndermek istiyorum. Hem yapılmış halini hem de çerçevesini de göndermek istiyorum. Bu çok azıcık yırtıldı ama o kadardan bir şey olmaz. Onu da hani ister misiniz diye bir yazabilirsiniz, buna dair bir çekiliş yapsam. Mesela 10 tane koyarım. Siz bir tanesini kim kazanırsa bir tanesini seçer. Onu da ona gönderebilirim. Böyle harfli tablolar var, kızlar var. Çok güzel. Gerçekten hepsi pırıl pırıl parlıyor ve odalarınız için mükemmel. Ya da hediye olarak da gönderebilirsiniz birine. Hediye de edebilirsiniz. O şekilde de inanılmaz güzel duruyorlar arkadaşlar. Buna dair de eğer bir yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Öğretmen ve hakimi de bitirdim. Hemen şimdi bu sayfaya geçiyorum arkadaşlar. Ve bir doktorum vardı biliyorsunuz. Hemen doktorumu yapıştırmak istiyorum. Ana meslek gruplarını sticker haline getirmişler. Ben beğendim arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi o kadar çok aldık ki Winnie the Pooh'lar, Powerpuff Girls'ler, daha sonrasında Disney kahramanları, Marvel kahramanları, Samender, Switch. Ay, o kadar çok var ki arkadaşlar, anlatamam size yani. Çok fazla var. Şöyle sticker çekmecemi isterseniz bir gün çekebilirim de. Çekmemi isterseniz de yazabilirsiniz. Yani sticker depom diyebilirim size. İnanılmaz derecede çok fazla sticker'ımız var arkadaşlar. Gerçekten yani böyle bir senelik, 2 senelik sticker var yani. Öyle söyleyeyim size ve hala daha da yenilerini görüyorum, alıyorum, dayanamıyorum. Doktorun olduğu sayfaya da hemşireyi yapıştırmadan olmazdı. Böyle çok güzel pembe önlüklü bir hemşire yapmışlar arkadaşlar. Bunu da kendimiz şöyle ayaklarını tamamlıyorum. Kollarını tamamlıyorum yine şu şekilde. Bakın gözleri de mavi gözleri seçtim. Hemen onları da yapıştırıyorum. Ay, burunlar çok tatlı değil mi? Gerçekten çok tatlı. Böyle gülümseyen tatlı bir hemşire arkadaşlar. Hemşireyi de kendin yap şeklinde bakın bütün her şeyini tamamladım. Bence çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar her ikisine de ait olan böyle yanındaki aksesuarları yapıştırmak istiyorum. Hepsi sizde de olsun diye böyle iğneleri belki kullanmak istersiniz. Yine böyle bir ilk yardım çantası var arkadaşlar. Bakın oksijen tüpü var, oksijen maskesi var. Yani sağlığa dair her şey doktor ve hemşirenin sticker sayfasında vardı. Ben de hepsini aynı sayfada şöyle sizler için arkadaşlar topladım. Bakın burada da doktor eldivenleri, biliyorsunuz ameliyat ederken ya da muayene ederken eldiven takıyorlar. Hemen doktora ait olan araç ve gereçleri yine şöyle koyuyorum arkadaşlar. Bir stetoskop ve yine bir iğne bakın. Bir ilaç kutusu arkadaşlar. Bir makas şöyle koyalım. Yine bir iğne. Bu neymiş? Onu bilemedim arkadaşlar. Yedek bir gözlük ve gözle koyayım. Şöyle bant ve ağız arkadaşlar. Küçücük bir de burun. İşte doktor ve hemşirenin arkadaşlar sayfasını hemşiredeki yedek göz ve ağızla birlikte tamamlamış oluyorum. Ve şöyle bakın, gerçekten çok güzel stickerlar oldu. Sizler için ben çok beğendim. Hemen şimdi arkadaşlarım son sayfama geçiyorum. Son sayfamda hangileri kaldı? Polis kaldı. Polisimiz var arkadaşlar. Hemen polisimizi de sizler için yapıştırıyorum. Şöyle yukarıya yapıştıralım. Ya gerçekten çok kaliteliymiş. Bazılarını alıyoruz. Bakın burada da bir bilim adamı var. Bilim adamını da aynı anda size, Allah yırtılacak saçı, bir dakika. Şöyle dikkatli bir şekilde çıkarıyorum ve onu da yapıştırıyorum. İkisini birlikte tamamlayacağım arkadaşlar. Tam da nazar değdirdik. Çok güzel çıkarılıyor diyecektim. Gerçekten çok güzel çıkarılıyor bu arada. Tam aslında ASMR videosuymuş. Yani çıkarkenki sesleri çekilen videolar var ya, müziksiz ve sessiz. Gerçekten çok güzel. The Stickers Book kanalında biraz o tarz gitmeye çalışacağım. Birazcık ASMR tarzında ve ses kaydı yapmadan gitmeye çalışacağım arkadaşlar. Ama bu videoda da bu stickerlar gerçekten buna uygunmuş. Çünkü çok tatlı sesler çıkıyor ve aynı zamanda da kolay çıkarılıyorlar. Şöyle hemen kaşlarını da tamamlayalım. Ve hemen şimdi bilim adamının da gözlerini şöyle bir burun arkadaşlar ve ağzı. Bakın elinde de iksiri, kim bilir ne iksirler yaptı bilmiyorum artık. Şöyle kaşları ya daha doğrusu bilim adamı, kimyager falan da olabilir. Yani her ikisi de olabilir arkadaşlar. Hemen şimdi onların da yanındaki aksesuarları şöyle yerleştiriyorum. Kimyager olabilir arkadaşlar bu. H2O falan var. Su, suyun formülü.
Teleskop gibi bir şey var. Bir şey büyüteç oluyor ya, ondan var. Gözlük var bakın. Evet, kimyager olabilir bu, bilim adamından ziyade. Kimyager de diyebiliriz onun için. Hemen onun da şöyle aksesuarlarını, yanındaki araç gereçlerini tamamlıyorum arkadaşlar. Hem polisin hem kimyagerin. Bu arada desteklerinizi bekliyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Sizin desteklerinizle kanallar büyüyüp size çok fazla hediye gönderebilirim. Bazen kanallarda düşüş oluyor. Çok üzülüyorum. Belki yaz olduğu için geziyorsunuz, eğleniyorsunuz. Çok fazla telefon, tablet, televizyonlardan uzak kalıyorsunuz. Bu da iyi bir şey gerçi. Gezin, eğlenin. Ama elinize ne zaman alırsanız benim videolarımı izlemeyi lütfen unutmayın. Sizleri gerçekten çok seviyorum ve destekleriniz için de ekstra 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 çok teşekkür ediyorum. İnanın ben de sizler için hepsini çok güzel bir şekilde hazırlayıp sizlere bir sürü hediye etmek istiyorum. Gerçekten bunun için uğraşıyorum. Elimdeki her şeyi sizlere vermeye çalışıyorum ama inanılmaz şeylerim var arkadaşlar. Mutlaka takip edin. Çok güzel stickerlar geliyor. My Melody çantam var. O kadar güzel ki. Bugün de meslek gruplarını tamamlamış olduk. Tam 8 tane meslek grubunu yaptık. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.